Herkese merhaba. Evet değerli modelciler, umarım herkes iyidir. Hatırladığınız üzere ya da hatırlayacağınız üzere geçen bölümde, geçen videomuzda teknenin boyanmasını, işte su hattının işaretlenmesini ve boyanmasını anlatmıştım. Hatta örnek olsun diyerek de bir miktar boya yapmıştık. Ondan sonra tabii ben sizin yokluğunuzda biraz acele mi ettim, ne yaptım bilmiyorum ama boyayı yaptım, bitirdim. İşte gördüğünüz gibi parapet içlerini kırmızıya boyadım. Kırmızı genelde hani uyarı rengi olduğu için kırmızıyı uygun gördüm ve kırmızıyla boyadım. Daha önceki videoda da aslında söylemeyi unuttum ben size ama güverteyi de yine renkli ahşap koruyucuyla renklendirdim. Açık meşe rengidir. Renklendirmiştim. Sıra neye geldi? Artık işte yavaş yavaş tekneyi bitirdiğimize göre üst yapının çalışmalarına geldi sıra. Ama ondan önce ben zincir loçasını, çapa loçasını açtım ve iki tarafa da kuş gözü çakarak, ama kuş gözlerini önceden boyadım. Boyadıktan sonra da kuş gözlerini oraya yerleştirdim. Şimdi gelelim paraçol yapmaya. Paraçol nedir? Paraçol iki elemanın, kalem burada, işte burada iki taraftaki parapetlerin, ondan küpeştelerin birbirine sıkı tutunabilmesi için, destek olabilmesi için şu iki araya konulan bir parçadır. Paraçol planda da, planımıza bir bakalım. Şöyle göstereyim. İşte şu böyle bumeranga benzeyen bir yapısı var. Buna biz paraçol diyoruz. Şimdi paraçolları yapacağız. Nasıl yapalım? Şöyle bir papel aldım. Bu papeli, bu kıç paraçol olacak. Bu papeli modelin üstüne koyarak işaretledim. İşaretlediğim yerden kestim. Yani şöyle işaretledim. Şöyle göstereyim. Ortadaki bodoslama parçası ve küpeştelere denk gelecek şekilde işaretleyip keserek paraçolun dış yapısını oluşturdum. Yani Yani küpeştelere dayanan kısmını kesmiş oldum. Şimdi de paraçolun o kendine has şeklini vermeye geldi sıra. Onu da kalemle çizerek, zaten çizmiştim, şöyle işaretliyorum. Sonra da gene maket bıçağıyla acele etmeden yavaşça kesiyorum. Ama kesmeden önce arka tarafına biraz Japon sürüyorum. O şeyi sağlamlaştırıyor. Ahşabın yapısını sağlamlaştırıyor. Bunu kıl testeresiyle kesebilir misiniz? Kesebilirsiniz aslında. Ama küçük bir parça olduğu için her zaman elinize tutup da kıl testeresiyle kesme imkanı olur mu? Olur. Niye olmasın? Bazen ben kıl testeresiyle kesiyorum ama bu sefer neyse inat ettim. Bıçakla keseceğim. Kıl testeresiyle keserken size gösteremiyorum çünkü. O yüzden her şeyi gizli yapmamak için bunu bıçakla kesmeye niyetlendim. Ve işte oldu. Bakalım şimdi biraz da zımparayla temizleyeyim çapaklarını. Evet arkadaşlar. Bakalım şuradan eğri cımbızımızı alalım. Paraçolumuz hazır. Bunu da buraya yapıştıracağız. Yapıştırırken yine Japon kullanıyorum.
Biraz aşağı kaydırdık. Evet, şimdi tamam. Biraz sağlamlaştıralım. Bunu da sonra bir şekilde boyayacağım. Evet, gelelim şimdi baş paraçola. Baş paraçolu da bu şekilde yapacağız. Ama bunu yaparken istersen sonra yapayım. Ondan önce videomuzu uzatmayalım. Ben yine hazırlığımı yapayım da. Evet. Şimdi paraçolun genişliğinin ne olacağına karar vereceğim. Ondan sonra da evet, bir, neredeyse bir. Paraçolu yine şu papelimizi teknenin baş tarafına koyduğumuz zaman aşağı yukarı dış kenarların nasıl olduğunu görebiliyorum. Çizdim. Şöyle kabaca dışından bir kesik atalım.
Aha, kırdık. Evet, bu kalsın. Arkadaşlar, ben size şimdi ambarların yapımını göstereceğim. Ambarları yapmak için önce bir ölçülerimizi alalım bakalım. Bir tane ana ambarımız var. Direkten yaklaşık 1,5, 1.4 demiş hatta uzaklıkta. Genişliği 4,5, genişliği 4,5, uzunluğu 5.8. 4.5'a 5.8. 4.5'a 5.8. Hemen şuraya bir karton üzerine çizeceğim. Onun da sebebini söyleyeyim. 5.8. Tekne üstündeki yerini işaretlemek için. Yani cetvel falan sığmıyor, yanlış şey yapmayalım, kaydırmayalım, etmeyelim, boşu boşuna güverteyi kirletmeyelim diye. 5.8. Valla tam. Zamanla insanın gözü alışıyor milimetreleri ölçmeye falan. Bazen göz kararı bile ölçüyü tutturabiliyoruz. Evet. Ama buna rağmen yine de biçmeden, kesmeden, biçmeden önce iki kere ölçün. Yapıştırırken bir kez daha ölçün her ihtimale karşı. Evet, bizim ambarımızın şablonu. Yaklaşık olarak uzaklık böyle olacaktı. Hemen tekrar bir bakayım. 1,5 galiba. Direğin merkezinden 1,5. Evet. 1,5. Onu şöyle yapalım. Direğin merkezi aldık. 1,5.
1,5 santim. Şunu da orta noktasına alalım. 4,5 şöyle 5 olsa 2,5 yapar. Orta noktası. Bunu da öyle yapalım. Evet. Bu ambarın orta noktası. Bu da teknemizin orta noktasına denk getirdik. Şimdi çizelim bakalım. Ufak tefek hilelerle işimizi, daha doğrusu püf noktaları diyelim. Hile demeyelim de hilenin kötü bir çağrışımı var. Ufak tefek püf noktalarıyla işimizi kolaylaştırmanın yolunu <clears throat> bulacağız arkadaşlar her zaman. Evet, çalışıyoruz, çabalıyoruz ama işimizi de kendimizi çok fazla yormadan yapalım diye söylüyorum. Ana ambar tamam. Şurada da farş kapakları var. Bunlar da ufak tefek kapaklar. Bakalım bunlar neymiş? 18'e 18 olması lazım. Evet, 18'e 18. Bu da 23'e 23. 18'e 18, 23'e 23. 18. Şunu da 23 yapalım. 18, 23. Böyle ölçülerle falan canınız sıkılabilir. Ama doğru bir şekilde nasıl yapabilirim diye düşünüyorsanız 23 bu şekilde olacak arkadaşlar. Tabi hep dediğim gibi her modelcinin bir yoğurt yiyişi vardır. Kendi yöntemlerinizi de bulabilirsiniz.
Kendiniz de bazı yöntemler işinizi kolaylaştırmak için geliştirebilirsiniz. Kimse niye böyle yaptın diyemez. Ben böyle yapıyorum deyip sonucu muhteşem bir şekilde ortaya çıkarabilirsiniz. Ama eğer yeni öğreniyorsanız benim yaptıklarımı yapabilirsiniz. Evet. <coughs> Şimdi bakalım. Bu baştaki ne kadar uzaktaymış direğe? 2. 2 santim uzakta. Merkezini dikkate alarak 2 santimi işaretledim. Bunu da orta noktasına bakalım hemen. 2 santime koydum. Orta noktayı denk getirdim ve çiziyorum. Yani bu ambar kapakları, ambarlar bu çizdiğim çizgilere denk gelecek şekilde yapılacak. Şimdi bir de şunu şey yapayım, halledeyim bakayım. Evet, orta nokta.
Bunun uzaklığı ne kadarmış? Bunu artık ambara göre ölçeceğim. 4,5, 3,5. Ana ambardan 3,5 santim uzakta. Bir daha bak. Evet, 3,5. 3,5 santimi işaretledim. Teknenin merkezini aldım. Çizdim. Evet. Bunların artık işi bitti. Başka bir projede başka bir amaçla kullanılır. Evet arkadaşlar, ambar kapaklarının geleceği noktaları da çizdik. Yavaş yavaş bir ambar imal edeceğim ama videomuz yine uzuyor. Onu nasıl yaparım? Yaparken yine bir çekim yaparım. Ayrı bir video olarak sizlere nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet, sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler diliyorum. Unutmayın, takipte kalın ve aklınıza takılan şeyler olduğu zaman da mutlaka beni arayın. Hoşça kalın.